Evet beyler, kusura bakmayın, internette bir kopukluk, bir gidiklik oldu. Hani özür diliyorum. Evet, bir kopukluk oldu internette. Neden oldu ben de bilmiyorum valla. Direkt devam edeceğiz, evet. En son ne diyordum onu da hatırlayamıyorum lan. Neyse. Evet beyler, devam ediyoruz canlı yayına. Bir kopukluk oldu, o konuda kusura bakmayınız. Elektrikler gitti sayılır. Yani gitti geldi oldu elektriklerde. Köyde yapıyorlar hala yayınları. Evet. Yani normal. Yani köyde yayın yaptığımdan dolayı yani bu tarz elektrik gidikleri, işte su gitmesi, deprem olması, yanardağ patlaması, ondan sonra Deccal'in kapıyı çalması falan normal. Aklıma yine Testo Taylan salağa geldi, yemin ediyorum. Hep bu gerizekalı aklıma geliyor ya. Nerede lan bizim Magadha krallıydı. Yani Magadha değil Aztekler de neyse işte yani değişmiyor. Ya Magadha kralı de böyle saçma sapan bir şey uydurdum. Adını bilmedim devleti koyduk yani. Abi yayın gitti. Gitme gelme oldu, o konuda herkesten özür diliyorum. Kusura bakmayın beyler, kusura bakmayın, evet. Şu diğer yayının da şu kapağını bir ayarlamaya çalışıyoruz. Evet. Elektrikler gitti. Gitme gelme yaşandı. Karşıki köyün elektrik direğine bir çizik geliyor. 10 gün elektrik yok. Durum bundan ibaret. Ciddi söylüyorum bak. He. Vallahi durum bundan ibaret. İşte köyde yaşamanın zararları. Ha bak gerizekalı buraya gelmiş bak. Adam yüzüne altın kaplama yapmış. Sen Dilan Polat mısın? Sen mal mısın ya? Biz bu adamları alalım bu arada. Neredeymiş bunlar? Oho, adamın daha kendine hayır yok. Benelux'te ya. Adam şey toprakında. Benelux toprak. Nereden gol izletmeye geliyor? Oha abi 10 gün. Bak pandemi zamanında bir kar yağdı. Bak. Ona oha diyorsun bak, pandemi zamanında bir kar yağdı. Aleykümselam. 3 ay elektrikler yoktu. Benim memleketim de çok bir farkı yok, hep oluyor. Reis sen hatırladığım kadarıyla Diyarbakır'da Bingöllüydün sen normal. Hani doğu tarafında ya. Bingöllüydün, o durum bir tık normal. Evet. Hoş geldin. Sar kim ya? Ben seni tanımıyorum lan. He sen şeyden mi geliyorsun? He sen mülteci. Tamam ya, sen diğer yayından geliyorsun, anladım. Golden Freddy'nin yayınından geliyorsun sen. Orada Golden Freddy abi kardeş kanka bak sen hani bir bağırdın tamam hani bir bağırdın hani yan köyden duydular oğlum, o nasıl bir bağırış ya. Aleykümselam. O nasıl bir bağırış ya? Hani değil mi?
Bir de kapağını düzenlemeye çalışıyoruz da olmuyor. Evet. Aleykümselam. Şöyle bakacak olursak. Tamam, onlara doğru da dalıyoruz. Evet. Şu canlı şey kapat. Aynen. Kapatalım. Ondan sonra şöyle, şuradaki yine LPG bayrağına benzeyen şu devleti, sosyalist devleti alabiliriz aynen. En son Galçoku'yu almaya çalışıyorduk. Şimdi 267 abone olmuşuz lan bu arada. Şimdi fark ettim. 267 abone olmuşuz. Güzel. O aleykümselam. Görmedim. Aleykümselam herkese. Reis imanlı. Neyse abi şöyle hemen dağılmaya direkt dalamayız gerçi de. Tamam ya. Şöyle bakarsak şu Benelux topraklarından da. Evet, az önce kapanan canlı yayında şeye karar vermiştik bu. Hani müttefik almaya karar vermiştik beyler. Sarpaşam ya, yarın yayına gelir misiniz? Abi senin yayına beklerim. Seni yarın yayınıma beklerim. Tamam reis, hadi gelebilirsem gelebilirim. Gelebilirsem gelebilirim. Neyse şu devleti halledelim. Bakayım vasal var mı bunun? Oh, he, yokmuş lan neredeyse. Şu 16 ile de bu var. Tamam. Evet. Bu Avrupalı devletlerle modelimiz budur hocam. Valla bizim bu adamlar geldiler, topraklarımızı çaldılar. Tamam, bu adamlara bizim hareketimiz budur. Biz bunu yapıyoruz. Biz böyle bir insanız. Şöyle abi şu 5 ve 6 arası gelen amaç Amerika kıtasını sömürüp o sırada muhabbet etmek. Biz hayır, biz Amerika hayır. Amerika kıtasını biz kurtarıyoruz. Ama dediğin de doğru bak hani. Biz Amerika'yı burada kurtarmaya çalışıyoruz da bak dediğin de doğru hani adama şimdi hakkını veriyorsun hani. Dediğin de doğru senin. <laughs> Evet. Amacımız ne abi? Ha, amacımız şey arkadaşlar. Amerika kıtasını alıp Avrupalılara sömürgecilik yapmak. Yani tersine tarih uyguluyoruz arkadaşlar. Hem kurtarıyoruz hem de sömürüyoruz yani. Kendi ana vatanımızı kurtarıyoruz, milleti sömürüyoruz öyle. Durumumuz ondan ibarettir beyler. Şöyle bakarsak ya vallahi yemin ediyorum hani biz o Avrupa'yı aldıktan sonrasında bak şu haritayı merak ediyorum bak. Şuna bak oğlum, Sırbistan'dan Florendiya devletine kadar. Florendiya nerede hani onu da bilmiyorum. Bilen yoktur ha. Paralel evren. Aynen öyle. Hatta şey de var bak. Asyalılar da bizim yanımızda ha. Aynen lan, biz bu adamı da yanımıza almaya çalışıyoruz bir yandan değil mi? Neden biz eksi 40 milyon puandayız peki bu adamlarla bir bilginiz var mıdır efendim?
Bakayım. Olma ihtimali düşük. Sınırlarımız da çok uzakta ama başka bir uzaklıkta. Başka bir evrende. Şöyle bakacak olursak Fahri Evren'i en sevdiğim. Oğlum Ferdi neden canlı yayını kapattın? Adam benim canlı yayınımı izlemek için gitti, canlı yayın kapandı. Kapattı. Bu adamın sevmediği devlet kim var? Joseon Krallığı var. Dalıyoruz. Bu adamlarla dost olmak için bizim bunları öldürmemiz lazım. Bak. İlişkilerimiz bak. Direkt arttı, görüyorsunuz mu? Hemen şimdi bak orduları kuruyoruz. Buradan Kore'ye gidiyoruz. Tamam, buradan Kore'ye gideceğiz. Oradan hemen birliği imzalayıvereceğiz. Aynen. Ha, yayını, adamın yayını, adamın kendi açtığı yayını sarmamış. Hani bu nasıl bir durum sanki? O gerçi bende de oluyor lan. Bazen video çekiyorum, videodan zevk almıyorum. Videodan çıkıyorum, videoyu kapatıyorum, başka şeye geçiyorum he. Sırf o nedenden ötürü bugüne kadar valla bak ciddi söylüyorum, bu nedenden ötürü ben 10.000 tane filan şeyi kapatmışımdır. Seri iptal etmişimdir. Çünkü beni de sıkıyor. Salak salak devletlerle oynadığımdan ötürüdür. Ya geçenlerde bak ben ya bak Hindistan'dan nerede o burada? Ben geçenlerde Hindistan'dan bak Duhundar ile şey kurmaca oynuyordum ya. Şey kurma serisi yapacaktım ben ya. Büyük böyle bir tane imparatorlukları var bu Hintlilerin. Onu kurma serisi yapacaktım. Vazgeçtim. Oho, siz de hemen geliyoruz. Abi ondan sonrasından da fethedelim. Sen de mi bir <laughs> Evet. Yapabiliyorsak sabahlayak ya. Yok, onu da yapamayız. Niye 0 like görünüyor bende? Bakayım bende kaç like görünüyor? Bende de 0 like var. Kimse like atmıyor ki oğlum zaten. Videolarımı beğenen yok. Emir abi No Clips Backrooms Horror diye oyun var. Onu yüklesen beraber ya böyle hani takipçiler arasında hani bir video aslında bir ara yapasım var ha. O benim kafamda var. Hadi like sayısını 100'e çıkartalım. Abi ne yaptın sen ya? Sen ne yaptın? Like sayısını 100'e çıkartacağınız. İyi tamam hadi. Deneyin bakalım. Benim en çok like alan videolarımdan biri olur. Benim en çok like alan video beyler. Hangisiydi lan o? Ha, en çok like alan video 8 kişi beğenmiş. Şey lan bir dakika, bu İsrail serisinin 8 kişi beğenmiş. Şimdi kimse adamlar vatan hainliğiyle falan suçlamasın. Oyun bu sonuçta arkadaşlar. Tamam mı? Aynen. Benim en çok şey alan En çok like alan videom 231 kişi like atmış da hangisiydi hatırlamıyorum. Kullanmam. Öyle bir takipçilerle video olursa. Tamam. Reis sorun değil, tamam. Sorun değil. Ha zaten bak mikrofonu ben açamam hani. Sizlere onu söyleyeyim, ben mikrofonu açamam. Chatten yazmak zorunda kalırım. Çünkü mikrofonu açtığımda bunun sesi gidiyor. Tamam mı? Öyle bir sorun var. Abi senden bir şey rica edeceğim. Lütfen İngiltere topraklarına vasıta bırak. Yapacağız kardeşim, yapacağız. Bizden Amerika kıtasına el sürenin elini kıracağız. Amacımız bu bak. Ve yapmaya da başladık bak. Şuna bak. İyice kolonize ediyoruz. Bak Afrika'yı bir unut bak. Görüyor musun? İngiltere'yi alalım abicim. Siz istediğinizde ben kırdım mı sizi? Dalıyoruz abi. Hacı İngiltere'ye dalıyoruz. İngiltere'ye dalıyoruz beyler. Helal be. Eyvallah reis. Ondan sonra oğlum bak şimdi aklıma geldi. Ben eyvallah reis deyince bir tane anım var. Hep o aklıma geliyor. Bir tane deneme sınavı oluyorduk, tamam mı? O deneme sınavında da şöyle bir şey olmuştu. Ha şurada ordamız varmış. Şunları kullanabilirim. O deneme sınavındaydık biz bir tane. Ondan sonrasında böyle 8'ler falan geldiler, tamam mı? Hani hangi sınıfta yaşadım bilmiyorum. Hani ya, tam hatırlamıyorum. 7'de mi yaşamışım hatırlamıyorum da. Ondan sonrasında işte bakayım. Buradaki herkes çocuk. Misketli mi? Lan doğru ha. Şimdi o da vardı yani. Adam haklı aslında yani akıl yaşta değil baştadır, doğru. Valla herkes işte hani yaşı küçük de valla onda yapacak bir şey yok ya. Podcast videosu da yapamıyorum oğlum. Hani bir iki kere denedim olmuyor. Şöyle bir sorun var, ben çok bağırıyorum ama bak bu izlenecek seviyede olmuyor. Hani bir iki kere çok deniyorum. Bağırıyorum bir yerden sonrasında hani sinirleniyorum, tamam mı hani ya bu ne biçim devlettir, ne biçim iş yapıyorsunuz diye böyle Silivri'ye götürecekler beni yakında hani. Birileri benim sesimin kaydını alsa oho beni bak MİT'ten 28 kişilik ajanla beni Tepeören'den Silivri'ye yollarlar. Çok bağırıyorum. Bir şey kaçırmadım neyse. Bütün kanallara baktım, en büyük sensin buradaki. Bütün abone olduğun kanallara baktığında. He. Şey var hani bugüne kadar yayınlara bütün yayına gelen hani bütün kişiye bakarsak hani şey yaşı en büyük olan kişi Ted abi, Det abi.
O vallahi yayınları şey demişti o bana en son hani bir süreliğine seni izleyeceğim. Bir süre sonra da bırakacağım demişti. Bilmiyorum yani. Yok abi, chat'teki tüm kanallar he. Tamam. Ya chat'teki tüm kanallar da geçer işte hani hepsine bakarsak yani şu ana kadar beni izleyen en böyle yaşı büyük en olgun kişi oydu valla. Abi senin yayına gelemedim. Sorun yok reis. İkinci en büyük kim merak ediyorum. Misket Limon'dur muhtemelen. Hayır, en büyük arkadaşlar burada hani beni de dahil edecekseniz ben 14 yaşındayım ya. Ben 3. oluyorum. Misket Limon'u kaç yaşında bilmiyoruz sadece. Misket Limon'da eğer söylese burada öğreniriz. Benim abone 19. Abicim yaşlardan bahsediyoruz. Ben 14 abone miyim burada? Ben değilim. Ben bugün 13'üme girdim be. Herkes yaşlanıyor be. Herkes yaşlanıyor. O yayına 7 kişi geldi. Hoş geldiniz. Yaşım 13. Oğlum herkes çocuk dedik. Yani pek de çocukluğumuz kalmamış lan. Hepimiz ergen niye giriyoruz oğlum yavaş yavaş? Nasıl bir iştir bu ya? Ya Odet abi valla beni izliyor mu hiç de bir fikrim yok. Ben daha başında bir kere daha yayın açmayı denemiştim, hatırlıyorum. En son 10'dayken onun yorum attığını gördüm. Bir daha da adamı görmedim. Benim yaşım 14'e giriyor. Tejo. 14 olacağım. Hepimizin yaşları neredeyse aynı ya da ya hepimizin yaşları birbirlerine yakın. Arıyorsunuz. Bilmiyorum oğlum, herkesin yaşları birbirine yakın mı uzak mı o da belli değil ki daha. Öyle bir şey de var. -6. Oğlum kimsenin aynen 3 yaşında. Oğlum bu kimden bahsediyorsunuz lan? Çözemedim ki ben, neyse. Adamlara bak lan, adamlar bütün kuzeye götürüyorlar ya. Neyse biz önce güneye alacaktık değil mi? Şimdi Avrupa'ya uğraşıyoruz oğlum. Erkenden Avrupa'ya da ulan Sri Lanka bir gelmiş. Senin neyine buraları almak ya? Biz nereye kolonize ediyoruz lan? Neyse edek buralarda. Ya senin neyine buraları kolonize etmek? Adama bak ya. Adam Hindistan'dan ada devleti buraya kolonize edeceğim diye geliyor. Salak, yemin ediyorum geri zekalı bu yapay zeka ya. Adam kuzeye söktü götürüyor. Kim kuzeye söktü lan, ne oluyor? Ben 5 yaşındayım. Oğlum bir dakika lan, niye herkes kendi yaşlarını söylüyor? Nereden nereye geldik oğlum? Kimse oğlum kimse yaşını falan söylemesin, tamam ya. Hayır zaten bak hani video çekenlere söylüyorum arkadaşlar, bakın yaşlarınızdan hani seslerinizden belli oluyor, tamam mı? Hani burada şimdi herkes ben 72 yaşındayım diye gelmesin hani. Hani videolarda sesiniz çıktığından dolayı hani herkesin yaşı belli oluyor. Burada aşağılama amaçlı kimseye söylemiyorum da. Onu da söyleyeyim bakın size. Herkesin böyle eğer sesli video çekiyorsanız arkadaşlar yaşınız belli oluyor.
Ha bir tek benim yaşım belli. Ben burada şimdi 14 yaşındayım diyorum da. Hani bak onun da bahsetmesem adam beni 16 sanacak. Sesim o kadar kalın ki. Ben hani önceden benim sesim böyle değildi bu arada. Yavru kedi gibi çıkıyordum yani. Böyle diye bir şeydi. Hatırlıyorum ben o eski videolarım hala duruyor vallahi. Ondan nasıl bir sesim varmış ya. Golden Freddy diyor 14 yaşındayım diye. Golden Freddy harbi neden öyle bir yalan atıyorsun ki hani? Maksimum 12'sinde bak hani burada şimdi aşağılama amaçlı söylemiyoruz hani maksimum 12'sindir bak. Onu söyleyeyim. Arkadaşlar yaşınızı büyük göstermeye çalışmayın. Böyle saçma bir şey olabilir mi ya? Hani sizlere söylüyorum. Yaşınızı büyük göstermeye çalışmayın. Çok boş bir şey o zaten. Yaşını büyük gösterince ne oluyor ki anasını satayım ya. Yani ben şimdi burada hani 14 yaşında olmadığımı düşünenler de var. Hani neden Allah aşkına? Neyin tartışmasıdır ya? Şaka amaçlı yaptım. Yavru kedi mahallenin köpeği oldu. Çok mu komik? Burada it mi diyorsun lan sen bana? Doğruları söyleyelim. 12 yaşındayım, 13'e gireceğim. Yok yalan abi. Ben bir yaşındayım. Zeytinyağı saçma sapan konuşma. Ben de bugün 13'üme girdim. Herkes vallahi yaş alıyor ya. Hepimiz yakında LGS'ye gireceğiz ha arkadaşlar. Hepimiz yakında LGS'ye gireceğiz. Ben girmedim LGS'ye. Ben kimlikte şimdi kimlikte ben 12 olarak gözüküyorum, o yüzden hani beni bir yıl ileriye aldılar. Ben kimlikte 12 diye gözüküyorum. Ben o yüzden girmedim. Onu söyleyeyim size. Ben LGS'ye girmedim. Ya da LGS bize girecek. Abi genellikle internet aleminde küçük yaş eşittir akılsız, aynen doğru. Ama öyle bir şey yok. Önemli olan senin genel kültürün veya aynen bak limon. Limon vallahi çok haklısın ya. Misket limona çok haklısın vallahi. Ciddi söylüyorum. Vallahi ha, ikinci de sen oldun lan benim için vallahi hani. Vallahi benim için ikinci de sen oldun. Lan yayında bir kişi var lan. Daha demin 7 yazıyordu burada ya. Nereden nereye geldim? Şimdiden doğum gününüz kutlu olsun. Sağ ol valla. Benimki 1 Ocak'ta. Oha ben bir tek TC'yi vermedim. Aleykümselam. Ben bir tek TC kimlik numarasını vermedim. Benim doğum günüm 19 Aralık. Tamam. Aleykümselam. Oğlum şimdi hatırlıyorum lan, ben bir keresinde şeye bakmıştım. Bir keresinde şeye bakmıştım lan ben oğlum. Millet beni sınıfta saçma sapan isimlere kaydetmiş. Birisi Megalodon diye kaybetmiş. Biri Cumhurbaşkanı olarak kaydetmiş. O bir insan neden bir insanı Cumhurbaşkanı olarak kaydeder ya?
Saçma kız beni Cumhurbaşkanı olarak kaydetmiş. Biri Megalodon, biri Nero diye kaydetmiş. O bisküvit var ya bir tane. Adam beni o olarak kaydetmiş. Bir tanesi de Nugabar diye kaydetmiş. Nugabar ne lan? Baktım dondurma çıktı. İşin saçma dondurma değil. Nutella tarzı bir şey çıktı ya. Abi docking varsa burada birinci chat savaşı olur. Aleykümselam. Aga adam haklı. Ben bu yaşta ben hala buradayım agalar. Tısar. Valla sen en son şeydeydin ya. Sen baya önceden yorum atmışsın. Oğlum neden birinci chat savaşı çıksın? Beyler bak öyle bir şey yapmayın he. Yayını kapatır giderim valla. Saat 10 oldu la. Yatacağım ben birazdan. Benim kanka beni gavur diye kaydet mediyse ben ne oğlum bir insan bir insan niye gavur diye kaydeder la? O nasıl İnsan bir insan niye öyle kaydeder? Oğlum bu ne saçma bir şey. Bu bizim neslimizde bir gerizekalılık, bir düşüklük, bir aptallık, bir cahillik her bok oluyor. Kusura bakmayın valla hani. Ben de dahilim hani o hani bu şimdi bizim Z kuşağında bir salaklık var. Z kuşağında ben de varım. Ben onu kabul ediyorum valla. Bu alfa kuşağında falan hepsinde var ya. Her kuşak birbirini aratıyor. Arkadaşlar sanat okulundaki onu geç. Ah be keşke biraz daha fazla yayın devam etseydi. Canım çok sıkılıyor. Reis valla elimden geldiğince ben de uzatmaya çalışacağım. Şu Güney Amerika'yı bir alalım. Laf arasında hemen konuyu seriye çektik. Şu Güney Amerika'yı alalım tamam bak şu. Ha bak bu Güney Amerika'yı alana kadar seriyi devam ettir. Yayını devam ettirmeye çalışacağım tamam mı? Ya it herif sen nerede bir dakika. Ya adam Afrika'dan buraya sömürge yapmaya gel. Bu nasıl bir yüzsüzlüktür ya? Nasıl bir yüzsüzlüktür? Yazın kenara bunların hepsini alacağız. Adam Afrika'dan sömürge etmeye gelmiş. Al sana paralel evren işte ya. Paralel evren. Haklısın bir şey diyesim var. Diyesim ne ya? O zaman herkese gavur der. Senin lan o nasıl bir dost lan, böyle dost mu olur? Ahlak Allahsız erkek. O A'yı küçük yazma bak, burada kavga çıkar. Boş işler icat edilmez zamanı. Aynen he. Bizim Afrika'ya girme politikası vardı. Biz Afrika'ya girmiştik ya. Girmişiz biz Afrika'ya. Gireceğiz arkadaşlar. Afrika'ya falan gireceğiz. Not alın bak. Afrika'ya biz girdik. Tamam mı bak. Girdik. Etiyopya var. Bir de ne var? Cezayir toprakları var. Nerede boş iş bir de orada bizim ülke. Sovyet çekirgesi maddesi. Çekirgesi maddesi ne ya? Öyle bir şey mi var?
Sen şey dedin ya, Türkmen 83, hani benim arkadaşım herkesi gavur der dedin ya, bak ben önceden FETÖ'cü ne demek, hani o kelimenin tam olarak anlamını bilmiyordum. Hani büyük yazılı kavgası yapmayın abi. Dünyanın en boş yer lütfen abi. Doğru lan, ben niye öyle bir şey yaptım? Klavye yapıyorum. Geç ona bakarsa benim de klavyem var. Her haltı büyük yazıyor ya. Bir ara bir tane mesaj gönderdim. Biri küçük biri büyük yazmış. Doğru abi. Burada boş duyar kasmayalım. Doğru, burası Twitter timeline değil sonuçta. Twitter'dan da ben tamam. Tamam. Twitter'dan nefret ediyorum da.